Evet, merhabalar. Ee, bugün yıllar yıllar önce ilk klarnete başlarken eğitim almış olduğum Mertcan Selçuk hocamı ziyarete geldim. Uzun yıllar oldu. Aradan belki on sene geçti. Ee, yine eski tazeliğiyle, fresh haliyle karşımızda. <laughs> Ee, klarnet üzerine bir takım e, çalışmalar yapıyoruz. E, bunu da Mertcan hocamızla paylaşmak istedik. E, sizlere bilgisi ve görgüsünden e, istifade etmeniz için buralara kadar geldik sevgili arkadaşlar.
Evet. Şimdi ben de seni anlatayım birazcık. Sen madem beni anlattın.
Evet.
<laughs> Evet. Uğur tabii e, klarnete başladı ama ondan sonra da konservatuar sınavına girdi ve İTÜ öğrencisi oldu. Orada da benim hayranlık duyduğum e, çok önemli bir insan var. Nail Yavuzoğlu e, gibi bir isim var. Onunla tabii onun da öğrencisi oldu. E, ve o okuldan da e, al, alabileceği her şeyi aldı anladığım kadarıyla ve dürüstlüğü ve titizliği sayesinde de bence çok iyi bir klarnetçi, iyi bir müzisyen oldu. Aynı zamanda da çok e, iyi bir eğitimci bana kalırsa. E, ondan sonra şimdi Uğur'la ilgili de ben bir şeyler söyleyeyim. Uğur her şeyi böyle ince ince araştıran, e, ondan sonra öğrenmeye çalışan, en ince ayrıntısına kadar e, her şeyi e, nasıl diyeyim böyle boş boş yapmayan, yani çalışmayı da böyle yapıyor. İşte atıyorum eğitimle ilgileniyor şu anda. Mesela eğitimi de öyle yapıyor. E, hatta birincilikte konservatuarı kazanan öğrencileri var.
Evet.
Ondan sonra e, böyle bir durumu da var. E, dolayısıyla şimdi yeni bir işe başlamış ve bu işi de tüm incelikleriyle e, böyle titizlikle yaptığına eminim ki zaten öyle bir sonuç çıkmış. E, yeni bir işe e, girişmişler. Kimle e, başladınız bu işe?
Evet, e, geleneksel sazlara hakim olan e, en küçük amcam e, Mustafa Şahin'le birlikte Türk nefes sazları üzerine şu an çalışma yapıyoruz. Aynı zamanda e, klarnetin baril, e, kalak ve e, perde oranlamaları, oranlamalarıyla alakalı bir takım çalışmalar yapıyoruz. E, bu coğrafyaya satılan enstrümanların daha çok e, kapitalizm esaslı satıldığı, işte üretilen birçok enstrüman markalarıyla e, sabit, e, bir takım hatalar icracıların gözünden kaçmıyor. İşte virtüözite seviyesine ulaşan, teknik anlamda sazını yenen icracıların sol klarnetle alakalı bazı kafalarında soru işaretleri var. E, işte baril konusu, bek konusu, sazın standart boyu, deliklerin işte e, yarıçapı vesaire, bunlar icracıları ciddi anlamda zorluyor. E, bunların üzerine küçük küçük e, nefes sazlar Ar-Ge çalışmasını yürütmeye başladık. Aynı zamanda birlikte çalıştığımız ikinci bir arkadaşımız var, Volkan Ateş. E, kendisi musikiye gönül vermiş. E, çok kaliteli bir arkadaşımız. E, üç kişiyiz şu an işin mutfağında.
E, üçümüz de birbirimize değer katarak e, müzikal anlamda ve işte teknik anlamda gelişmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi e, yeni bariller ürettiniz. E, burada şu anda iki tane baril var. Renkleri ve modelleri farklı. Bunlar hakkında bize bir bilgi verebilir misin?
İki farklı baril modelimiz var. Bir tanesi damla, bir tanesi tombul e, baril modeli olarak yer alıyor. Şöyle yaklaştırabilirim.
Aynen. Yaklaştırayım.
Zaten Nefesli Sazlar Ar Ge sayfamızda da damla ve tombul e, baril modelleri mevcut. E, her iki tarafı paslanmaz çelik olan, sadece üst tarafı paslanmaz çelik olan, sadece alt tarafı paslanmaz çelik olan ve sade şu an burada görmüş olduğunuz baril modeli gibi toplamda altı farklı e, baril modelimiz mevcut. Bunların tamamı dört yüz kırk olarak akortlanmış. E, tabii ki şu anda kullanmış olduğumuz klarnetin belirli bir boyu var. Buradaki bek gaga boyu da işin içine girdiğinde bazen buradaki bariller dört yüz kırk akordu vermeyebiliyor. Biz buna ek olarak özel altmış sekiz milimden daha kısa altmış yedi milim, altmış altı milim, altmış beş milim gibi farklı e, baril boyları da üretmekteyiz. Bu yönde bir çalışmamız var. Daha çok e, ısıdan, nemden veya kuruluktan etkilenmeyen fiber malzeme kullandık. Fiber belirli bir ton ağırlığıyla sıkıştırılan, yanmaz, e, kırılmaz, yapışmaz, biraz daha böyle e, bir tabirle. Kısacası icracıyı yarı yolda bırakmayacak, performansı daha net, e, dış etmenlerden etkilenmeyen bir parça üretmeye çalıştık. E, bunu da farklı icracıların e, bilgisine ve görgülerine danışmak istedik.
Eyvallah.
E, bu hafta Mertcan hocamı ziyaret ettik.
Sağ ol. Çok teşekkürler.
Evet.
Şimdi bu arada arkadaşlar herkesin aklına şöyle bir şey gelebilir. Genelde üreticiler icracılara e, reklam olsun diye e, bunu hediye ederler. Ben e, böyle hediyeler almaktan da hoşlanmıyorum. Onu da söyleyeyim. E, bunu satın alıyorum şu anda. Yani şu, şu anda tabii çok az çaldım. Hakkında çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. E, ama e, bunu uzun uzun çalıp değerlendireceğim ve bu bir reklam değil. Yani gerçekten e, düşüncem neyse onu ileteceğim size daha sonra. E, şimdi bu bir şey olsun, e, ön e, tanıtım olsun.
Evet, ön, ön kayıt, evet.
Yani bunu e, kendi paramla alıyorum. Hiç kimsenin aklına başka bir şey gelmesin.
Önemli olan burada sanatkarın gerçekten kaliteli bir ürüne ulaşmasını sağlamak. Ee, bizim buradaki esas amacımız yani ticaret değildir. Bunu zaten zaman içerisinde herkes umarım kavrayacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi sen de tabii bunun hakkında ölçümler yapıyorsun.
Evet.
Ee, işte bu malzemeyle ilgili daha sıkı e, bilgiler verebilirsin arkadaşlara. Veya işte e, bunun başka şekilde de analizini yapacaksındır.
Hı hı.
Ben şimdi böyle kısa bir çalıyorum.
Evet.
E, bir değerlendirme, e, yani kendime göre bir değerlendirme yapacağım.
Tabii tabii.
Normal çaldığım e, baril, e, Amati'nin kendi bariliydi ve üstünde böyle bir mikrofon deliği vardı. Çalışmalarımı da bununla yapıyordum çünkü e, başka bir baril taktığımda ona göre bir e, işte dudak alışkanlığı sergiliyorum. Bunu taktığımda başka. E, bunu da tabii sahnede çaldığımız için e, hep bununla çalarak buna alışmaya karar vermiştim. Ama böyle bir baril de çantamda gezdirip e, en azından gittiğimde stüdyo kayıtlarında böyle bir şey çalmayı istiyorum. E, şimdi hemen şöyle bir değerlendirelim barili. Bu arada üstündeki bek kendi açtığım yedi G B. Bayağı cevap verdi yani benim e, istediğim ses genişliğinin hepsini bu barilde elde edebildim. Şimdi kendi barilimi takacağım. Aynı bekte kendi barilimi çalmaya çalışacağım. E, sadece klarnetin ses genişliğini size duyuracağım.
En son hangi, hangi perdeye kadar çıktı? Do'ya kadar mı?
En son
R oldu mu?
R oldu gibi. Do diyez R aralığında bir yerler.
Evet. En son e, klarnetteki bu bilinen e, en sondaki do'nun dışında do diyez ve re frekansını e, duyduk. Yani bir ufak bir, değil mi?
Aynen tabii oralarda.
Silme duyuldu yani.
Aynen, aynen, aynen.
Evet.
Yani cevap veriyor en azından çalışılırsa belki daha iyi olur.
Şimdi e, Mertcan hocamızın yıllardır kullanmış olduğu kendi e, barilini değerlendirecek aynı pozisyonlarla.
Gitti. Şu anda gelmiyor. Yani buralarda gerçekten fire verdi. Ben asla ağzımla e, farklı bir şey yapmadım. Az önce ne çalıyorsam aynısını çalmaya çalıştım.
Şey, do'yu gördük mü peki şu an?
Do'yu görmedik.
Do'yu görmedik.
Aynen Si bemol Si civarında kaldık.
Evet. E, Si bemol, e, Si ve Do frekanslarını daha önceden çıkarmış olduğu Do diyez ve Re frekanslarını şu an e, daha önceden çalışılmış pozisyonlar olmasına rağmen e, elde edemedik.
Yani bir kere şeye cevap veriyor. Ee,
Tizlerde ve peslerde daha dengeli bir gürlük seviyesi olduğunu daha önceki videomuzda e, farklı bir icracı da söylemişti değerli arkadaşlar.
evet. Aynen.
E, yani bizim bu konularda biraz derdimiz var. Esas e, yola çıkış amacımızdan birisi de kendi dertlerimizi ve problemlerimizi gidermek. E, bu coğrafyaya birçok varil üreticiler tarafından üretiliyor fakat problemler çözülmüyor arkadaşlar. Sizler ve problemlerinizle ilgilenecek bir ekiple karşı karşıyasınız. Umarım e, bizi takip edersiniz arkadaşlar.
Yani normal çalıyorken tabii e, hemen bir karara varmak çok zor. Hani ton olarak değerlendirmek.
Evet.
Yani az önce klarnetin ses, evet, ses sahasını değerlendirdik.
Vakit geçirmek lazım. Vakit geçirmek lazım.
Yani o tabii ki hani bir yorum mudur? Bunun ne olduğuna karar vermek için e, bir parametre midir? Evet, öyledir bence. Ama bunun dışında tabii çok fazla çalarak, ısınarak e, klarnete başka yorumlarda da bulunmak lazım ve bu sebeple de e, ben bunu satın alıp e, fikirlerimi söyleyeceğim, ölçümlerimi yapacağım.
Tabii.
Daha sonra inşallah daha iyi değerlendireceğim. Ama şu anda çaldığım kadarıyla e, yani benim kulağıma çarpan böyle çok ekstra bir şey yok. Nasıl diyeyim? Kötü bir yorumum asla yok.
Evet.
Gayet güzel geliyor. Yani çalıyorken de bana çok iyi hissettiriyor bu arada. Yani böyle bir tok, e, hafiften e, karşı da koyuyor. Onu da seviyorum ben. Yani çok çok hafif böyle bir bana dolu hissettiriyor ağzımın içine.
Evet.
E, şimdilik böyle yorumlayabilirim ama daha sonra ölçüp biçip çok daha değişik farklı yorumlar yapacağım.
Evet sevgili arkadaşlar, e, ağaç familyasından yüksek e, tonla sıkıştırılmış fiber bir malzeme. Bunu işlediğimizde ortaya çıkan toz, bu tozu böyle avucunuza aldığınızda, kokladığınızda e, kurumuş bir e, ağaç kokusu alıyorsunuz. Harici bir e, şey yoktur arkadaşlar. Yani malzemenin adı fiber. Net performans istiyorsanız konser öncesi ve sonrası, birinci yarıdan sonra pesleşen bir klarnet veya çaldıkça tizleşen bir klarnet istemiyorsanız e, bu barili mutlaka denemelisiniz diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.